Evet sevgili arkadaşlar, size CİMER'den bahsedeceğim. Şimdi CİMER'le ilgili biliyorsunuz yıllar önce devlet kurumlarına ulaşmak çok zordu. Efendim haberleşmek çok zordu. Sonra biliyorsunuz BİMER kuruldu, Başbakanlık İletişim Merkezi. Sonra efendim başkanlığa geçtiğimiz için de başbakanlık kalktı. Şu an Cumhurbaşkanlığı İletişim Merkezi CİMER'imiz var. Şimdi CİMER güzel. Hatta CİMER ilk kurulduğu yıllarda daha aktifti. Yani sen CİMER'e müracaat ettiğin zaman burada bürokratlar ter dökerdi. Sonra CİMER'i biraz yumuşattılar. Neden? Çünkü var yok da herkes CİMER'i arıyor. Yani ev sahibiyle bir sorunu var, CİMER'i arıyor. Kiracısıyla sorunu var, CİMER'i arıyor. Arabayı park edememiş, CİMER'i arıyor. Efendim yemek yemiş, faturaya itiraz edecek, CİMER'i arıyor. Buna benzer. Ha CİMER'de hızlı, bazı şeyler hızlandırıyor, o doğru. Yani CİMER'e verdiği zaman hemen o evrak hızla dönüyor. O da güzel. Yani bir arkadaş hastaneden yeterince efendim hizmet alamamış veya kendince ilgilenmediğini düşünüyor. Hemen CİMER'e yazıyor. Hemen anında cep telefonu çıkarıyor, oradan yazıyor. Konu bu kadar basit. Ama diyelim ki ne, bunu suistimal edenler yok mu? Var. Onlar da var. Yani hem erişimcilerden var, hem CİMER'in neticeye ulaştırmaktan var. Yani mesela adam bir CİMER'e mahkemeyle ilgili bir yazı göndermiş. Hakim yanlış karar verdi diye. Çünkü üste de gidemiyorsun. Yani istinafa gidemeyeceğin bir karar. Hakim de yanlış karar vermiş. Adamın tek çaresi CİMER'e yazıyor. CİMER bunu alıyor, başsavcılığa gönderiyor. Başsavcılık dosyayı o yanlış karar veren hakime gönderiyor. Sen yanlış karar verdin mi vermedin mi diyor. Şimdi hakim ne diyecek? Ben yanlış verdim der mi? Yok, ben doğru karar verdim diyor, o da yazıyor. Sana doğru karar vermiş. Ya sen o dosyayı alsan başka bir efendim hakime veya savcıya versen zaten orası elma gibi görünüyor. Yani onun yanlış oldu. Yani bu masa beyaz diyebilir misin sen? Buyurun, bu masa beyaz mı? İşte hakim buna beyaz demiş. Buna benzer. Böyle oluyor arkadaşlar. Neyse ki işin iyi tarafından bakalım. CİMER'imiz var. Yani adam otobüste efendim işte bir sıkıntı yaşamış, CİMER'e yazıyor. Taksi durağında bir iş yapmış, CİMER'e yazıyor. Yani gönderiyorsun, onlar da ilgileniyor. Tabii ki o gelen netice, sonuç belki seni çok mutlu etmese de hiç olmasa bir yetkiliye ulaşabiliyorsun. Hatta yetkilinin en üst merciine ulaşabiliyorsun. Bu da güzel arkadaşlar. Ama benim tavsiyem şu, yani var ya da CİMER'i aramayın. Yani diyelim ki ne, CİMER orada seni görüyor. Diyelim ki ne, bu bir yıl içerisinde 20 defa müracaat etmiyor. Ya sen kimsin? Ha diyelim ki ya, senede bir defa müracaat etmişsin, 2 senede bir müracaat etmişsin.
O farklı. Şimdi CİMER'e müracaat ederken CİMER'de birkaç kategori var. Yani öneriler var, tavsiyeler var, efendim bilgilendirme var, bir de şikayet kısmı var. Geçen ben de CİMER'e yazdım. Yani bir bakanlıkla ilgili. CİMER bana teşekkür etti ve benim o yazdığım konu kanunlaştı. Noktası virgülüne dokunmadan kanunlaştı. Resmi gazetede yayınlandı. Yani bunlar 2 ay önce yayınlandı arkadaşlar. Yani böyle şeyler yapmak lazım. Biz yine teşekkür ediyoruz. İyi ki de CİMER'imiz var.